Alarko Holding. Bu ekranlarda ilk defa analizini yapıyoruz. Önce özelliklerine bakalım. Yıldız Pazar hissesi son üç aydaki primi yüzde on bir eksi, yine para kazandırmamış. iki bin yirmi dört yılı primi yüzde on yedi artı. Son bir yıldaki primi yüzde beş eksi. Tabii şöyle bakalım. Geçen haftaki o negatif günlerden dolayı bu hafta analiz yaptığımız hisselerin tamamı neredeyse üç ayda para kazandırmamış noktasına geliyor ama yani bundan birkaç hafta önce, bu düşüşlerden önce baksaydık para kazandırdığında söyleyebilirdik. Biz bu hafta itibariyle konuşuyoruz. Yani siz bu hisseyi alıp işte portföyünüze eklediğinizde son durumlar bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Efendim burada yüz bir bölgesi yüz nokta doksan dokuz demişiz. Böyle de <laughs> enteresan bir rakam çıkmış ama yüz bir diyelim buraya. yüz bir T L bölgesi bir destek bölgesi. Bakın altına sarkıyor. Ee, pazartesi günkü açılışla beraber görüyorsunuz endeksin düşüşüyle beraber. Daha sonra toparlıyor ama salı, çarşamba, perşembe, cuma derken gördüğünüz gibi yüz bir T L bölgesinin üzerinde kapanışını almış. Bu bölgenin üzerinde kaldığı sürece bir alım fırsatı oluşturabilir. Tabii yatırım tavsiyesi değildir söylediklerimiz. Şurada küçük bir gap boşluğumuz var, unutmayalım. Şurada da küçük bir gap boşluğumuz var, bunu da unutmayalım. Yani bu ne demek? Hisse buralardan yukarı yönlü hedefini gerçekleştirebilir artık demek. Yani ekran aşağıdan şöyle bir baktığınızda ha tamam, bu hisse gerektiği kadar düşmüş. Hatta buralarda da biraz destekle karşılaşmış bir toplama da var gibi duruyor. Çünkü şu düşüş fake bir düşüş. Yani fake demeyelim de işte endeks düşüşü. Tüm hisselerde olduğu gibi pazartesi günkü düşüş. Bakın buralarda bir toplama da var. Gördüğünüz gibi işte bunun için söylüyoruz. Bakın görüyor musunuz? Birkaç haftadan bu yana toplama var. Bu bölgeyle beraber hareketin önce yüz on dört kırk dokuz ya da yüz on dört elli T L bölgesine kadar çıkmasını, daha sonra da hızlı bir seyirle yukarı yönlü hareket etmesini efendim nedir? Bekleyebiliriz Alarko Holding için. Elinde olanlar zaten stop olmadılarsa şimdilik stop olacak bir durum yok. Yeni alım yapacaklar için ise bu bölge güzel bir alım fırsatı oluşturuyor diyebiliriz efendim. Bunu da söylemiş olalım.